Randevular için gitmeyi düşündüğünüz ülkenin takvimini çok iyi incelemeniz gerekir. Özellikle tatil dönemlerini, dini ya da resmi bayram dönemlerini kesinlikle gitmeden önce araştırıp randevularınızı ona göre almanız gerekir. Randevularınızı mümkünse birkaç hafta önceden alıp son bir hafta kala teyit ettirmekte de yarar vardır. Yurt dışına yabancılarla bir iş görüşmesine girmeden önce eğer mümkünse toplantıya kimlerin katılacağını ve onların sosyal medya hesaplarından ilgi alanlarını tespit etmeyi ben kesinlikle öneririm. LinkedIn'den, Instagram'dan ya da Facebook'tan bu araştırmaları yapıp toplantıya gireceğiniz kişilerin ilgi alanlarını bilmekte de yarar var. Kesinlikle görüşmelere düzgün bir kıyafetle gidilmeniz gerekir. Bazı ülkelerde bu kıyafetler resmi takım elbise olarak kabul edilir ama bazı ülkelerde de sport casual kıyafette kabul görür. Çok önemli bir unsur, randevulara hangi ülke olursa olsun tam zamanda gitmeniz gerekir. Özellikle Batı ülkelerinde, kıta Avrupa'sında bir dakika bile gecikmeniz hoş karşılanmaz. Ancak Doğu toplumlarında randevu saatlerine çok dikkat edilmez ama her halükarda siz misafirlerin kesinlikle tam zamanda orada olması gerekir. Fakat kendileri yarım saat, bir saat bile gecikebilirler. Bu onlar için sıkıntı yaratmaz ama sizlerin tam zamanında randevunuza gitmeniz, hatta mümkünse 5 dakika önce de orada bulmanız kesinlikle yerinde olur. Sizi kapıda uzun süre bekletseler bile moralinizi bozmayın kesinlikle. Çünkü bazı toplumlarda kapıda bekletmek bir güç gösterisi halindedir. Yani sizi biraz kapıda bekleterek hani size karşı bir üstünlük kurmaya çalışılır. O anlama gelir. Kartvizit çok önemli. Kartvizitleri hemen cebinize atmayın ve aldığınız kartvizitleri inceleyin. Onlara değer verdiğinizi gösterin. Kesinlikle oturuşa dikkat edilmeli. Otururken muhataplarınıza, yani özellikle uzak doğu toplumlarında bacak bacak üstüne atmak, hele ayakkabının tabanını göstermek çok ama çok kaba bir davranış olarak görülür. Vücut dilinize kesinlikle dikkat etmeniz gerekir ve sinirlerinize hakim olmanız önerilir. Olumlu ya da olumsuz tepkilerinizi hemen herkesin içerisinde dışa vurmamanız tercih edilir. Kesinlikle teknik konularda, işinizle ilgili konularda çok detaylı ve kesin bilgilere sahip olmanız gerekir. Sorulan bir soruya bir bakayım, bir sorayım, bir bilgi alayım, ondan sonra döneyim şeklinde cevaplar karşınızdakileri çok mutlu etmezler. Hangi ülkede olursanız olun kesinlikle cep telefonunuzu masaya koymayın ve görüşme esnasında, hele hele muhataplarınızın konuşması esnasında cep telefonunuza da bakmayın. Önemli bir husus, saatinize de bakmayın görüşme esnasında. Çünkü bu görüşme esnasında saate bakmak, görüşmeden hoşlanmadığınız, görüşmenin iyi gitmediği ve sıkıldığınız anlamına gelir. Bir an önce kalkmak istediğiniz anlamına gelir. Muhataplarınızla asla elleriniz cebinizdeyken konuşmayın. Muhataplarınızı ilgiyle dinleyin ve dinlediğinizi göstermek için de soru sorun.
Biraz önce bahsetmiştim, Japonlar dinlerken kafalarını sallarlar. Yani evet anladıklarını, dinlediklerini göstermek için. Mümkünse siz de onlara kendilerini çok ciddi bir şekilde ilgiyle dinlediğinizi hissettirin. Muhataplarınıza kesinlikle abartılı önerilerde ve tekliflerde bulunmayın. Çok fazla zamanlarını almayın çünkü zaman herkes için değerlidir. Makul olan sürede görüşmelerinizi, bilgilerinizi verip makul olan sürede görüşmeyi tamamlayıp kendilerinden izin isteyin. Ve en önemli unsur, tekrar söyledim, sağlık ve dini inançlar haricinde hiçbir ikramı geri çevirmeyin. Randevu konusuyla ilgili olarak bahsetmek istediğim bir husus da özellikle Orta Doğu dünyasında randevuların Perşembe ve Cuma günlerine denk getirilmemesi, kıta Avrupa'sında da Perşembe ve öğleden sonra ve Cuma günlerine denk getirilmemesi gerek. Çünkü Avrupalılar hafta sonu tatillerine biraz erken başlarlar. Orta Doğu'da da hafta sonu tatilleri genellikle Perşembe, Cuma olarak uygulanır. O nedenle randevu alınacağı zaman bu ülkelerin bu dini ya da ne bileyim resmi günlerine de dikkat etmekte yarar var.